Bu çok kuvvetli bir yapıştırıcı aslında da.
Evet Bülent abi. Motorda bir sıkıntım var abi. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun sen?
Ya telefon tutacağı titreşim yapıyor da.
Telefon titreyip duruyor diyorsun ha.
Aynen titrettiriyor. <laughs> Dayı nasılsın? Buralı mısın sen?
Buralıyım.
Ha, ne güzel yerde yaşıyorsun.
He.
Biz de gezmeye geliyoruz böyle.
İyi gezin gelin.
Ben giden gelmeze giderken işte dayımla burada durdum, çayımı içtim.
Bugün dönecek misin?
He?
Bugün dönecek misin?
Ha döneriz dayı ya.
Akşama dönersin.
Ha döneriz döneriz. Aynen.
Bu ağaç buraya yakın mı? Bir tane ağaç varmış.
Yok, o İbradı'nın girişinde.
Ne ağacı abi o?
He.
Kestel. Kestane mi dedi? Kestel.
Kestane evet.
He.
İbradı, İbradı.
İbradı'da.
İbradı.
Haydi. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Aman 3 gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli. Haydi 3 gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli. Aygın baygın Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünden gelin hocam emişe. Kaydır bak Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın ünden gelin hocam emişe. Cemilem sen Yayladan gittin gidelim hanım. Cemilem sen bu yayladan gittin gidelim hanım. Aman oldum ben bir, haydi oldum ben bir deli. Aman oldum ben bir, haydi oldum ben bir deli. Aygın baygın Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımıza kıysın, ünden gelin hocam emişe. Kaydır bak Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın, ünden gelin hocam emişe. Cemile'min fistanı saman sarısı imanım. Cemile'min fistanı saman sarısı imanım. Aman gören sancak Cemilem kız muhtar karısı. Haydi gören sancak Cemilem kız muhtar karısı. Aygın baygın Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın, ünden gelin hocam emişe. Kaydırıp bak Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın, ünden gelin hocam emişe.
Değerli izleyenler, yepyeni bir maceraya hoş geldiniz. Bugün sizleri Anadolu'nun kalbinde Konya'nın Seydişehir ilçesinde saklı kalmış, adeta yer altına açılan gizemli bir kapıya, Tinaztepe mağarasına doğru nefes kesici bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Hazır olun. Çünkü az sonra 230 milyon yıllık bir sessizliğin sesine kulak vereceğiz.
Tınaztepe sadece bir mağara değil, devasa bir yeraltı labirentidir. Toplam 22 kilometreye ulaşan uzunluğu ile Türkiye'nin en uzun mağaralarından olma ünvanını gururla taşır. Bu devasa sistemin biz ziyaretçilere açık olan kısmı ise tamı tamına 1580 metredir. Düşünün, 1,5 kilometreden fazla bir mesafe boyunca milyonlarca yılda şekillenmiş bir sanat galerisinde yürüyeceğiz. Bu görkemli yapının hikayesi yaklaşık 230 milyon yıl öncesine, yani dinozorların yeryüzünde dolaştığı döneme dayanıyor. Mağara, karstik arazinin tipik bir örneği olarak kireç taşı tabakalarında suların eritme ve aşındırma gücüyle oluşmuştur. İçeride göreceğiniz her bir sarkıt, her bir dikit ve onları birbirine bağlayan her bir sütun zamanın ve suyun sabırlı sanatıdır. Tavan ile taban arasındaki yükseklik farkının yer yer 65 metreyi bulduğu bu derinlik bize doğanın gücünü bir kez daha gösteriyor. Değerli izleyenler, Tınaztepe'nin modern keşfi ise yakın tarihe, 1968 tarihine dayanıyor. Fransız bilim insanı Michel Bakalovich tarafından keşfedilen bu doğa harikası 2004 yılında yürüyüş yolları, ışıklandırma ve güvenlik sistemleri ile donatılarak turizme açıldı. Değerli izleyenler, mağaranın 1580 metrelik rotasını tamamladım ve şu anda yürüme kısmının en uç noktasındayım.
Gerçekten muazzam. <laughs> Buraya geldiğiniz zaman önce bir ürperebilirsiniz. Bunu size söylemek istiyorum. Tavanda bir mağara gölü. Taban ayrı bir müthiş bir manzara. Gerçekten muazzam bir görüntü sizi karşılıyor arkadaşlar. Yani tıpkı bir seyir terasına çıkmışsınız gibi burada müthiş bir görüntü var. Bu konuşmamı da size buradan yapmak istedim. Son cümlelerimi buradan paylaşmak istiyorum sizinle. Mağaranın en büyüleyici yanlarından biri hem aktif hem de fosil sistemleri bir arada barındırmasıdır. Girişte kuru olan yapının derinliklerinde özellikle ilkbahar aylarında karların erimesiyle oluşan yeraltı gölcükleri ve büyük bir mağara gölü bulunur. Bu su kaynakları mağaraya dinamik bir canlılık katar. Mağaranın nemli ve sabit ısılı havasının özellikle astım hastalarına iyi geldiği yönündeki bilimsel gözlemler Tınaztepe'yi aynı zamanda bir sağlık turizmi destinasyonu haline de getirmiştir.
Bakın kimlerle karşı karşıya geldik. Vay Ertan Usta, sen de buradaydın.
Rotu tamamladım. 1580 metre.
Daha var mı?
Şu an çok yok artık. Geldin sayılır.
Dur, bir tur da ben atayım ya.
Ama gel birlikte gidelim. Seni yalnız bırakmayacağım burada, gel.
Hadi Ertan Usta'yla karşılaştık. Tesadüfe bak.
Bak mağarada buluştuk ha.
Vallahi ya.
Mağarada karşılaştık.
<laughs>
Değerli izleyenler, Tınaztepe Mağarası sadece gezilip görülecek bir yer değil. İçinde yüz milyonlarca yıllık bir jeolojik dersin, doğaüstü bir mimarinin ve huzurlu bir sessizliğin saklı olduğu, korunması gereken paha biçilmez bir mirastır. Sizleri bu devasa yeraltı dünyasının bizzat keşfetmeye, sarkıt ve dikitlerin büyülü dansına tanıklık etmeye ve 230 milyon yılın fısıltılarını dinlemeye davet ediyorum. Unutmayın, bu gezi sadece bir yürüyüş değil, zaman tünelinde yapacağınız büyülü bir yolculuktur. Bülent abi, Tınaztepe maceramızı mühürledik. Burada sona erdi. Öyle değil mi abi? Bizim için güzel bir deneyim oldu. Gerçekten müthiş bir deneyim oldu. Arkadaşlar, bizleri takip ederek ve bildirimlerinizi açarak bir sonraki bölümden her zaman kendinizi haberdar edebilirsiniz. Çünkü her zaman daha fazlasıyla karşınızda olacağız. Doğayla kalın. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Teyzeyi ameliyat ettirdi.
Ha işte 2-3 ay oldu.
İyi, geçmiş olsun.
Aynı hastanede yaptırdık ameliyat. İyi, şu anda iyi görünüyor.
Aynı hastanede yaptırdı.
Evet.
İyi değil mi?
İyi.
Her şey yolunda.
Her şey iyi.
İyi iyi. Sevindim seni ya diye ya. Kafaya takıyordun sen onu.
Vallahi bak.
<laughs>
Abi gel, hoş geldin.
Evet arkadaşlar.
Evet abi.
Nasıl, beğendiniz mi?
Beğendik. Güzel. Değişik bir tecrübe oldu bizim için.
Tamam. Yarından itibaren birer otobüs bekliyoruz.
İnşallah. <laughs>
Güzel yer ya.
Yo yo güzel.
Evet, sonu biraz ürpertici.
Ya biz böyle geziyoruz abi, öyle şey yapıyoruz işte.
Sonu şöyle 1-2 ay sonra iyice su dolar.
Yani sonuna varınca
Oo.
Yarıyı geçer.
bayağı bir abi bayağı ürperdik ama ucuna.
O bayağı su doluyormuş orası.
<laughs> He.
Tabii yarıyı geçer orası.
Oranın 22 kilometre dedi, oradan sağa kırım devam ediyor öyle.
He.
Aynen abi, doğru.
He.
Allah Allah.
Ama daralıyor orası. Yeraltı göletlerine iniyor.
Hayır.
He.
İniyor, öyle çıkıyor, yol.
Ya daralmasa bile orayı götürmezler. Çünkü orası çok dik.
Tabii.
Merdiven indirecekler. Su zaten doluyor.
Tabii tabii aynen. Evet.
Zaten 1580 metrede müşteriler yoruluyor.
Evet.
Evet abi.
Bir yerde mahsur kalmışlardı ya şeyler, çocuk.
<laughs>
Evet. Şimdi mevsimden dolayı.
Burayı da eklerseniz çok sevinirim. Ben de sizi paylaşayım.
He olur abi. Tamam.
Ben takip ediyorum.
Olur abi, çok güzel olur.
Ben de sizi paylaşayım.
Yönetim sende abi o zaman. Şeyin. Sayfanın yönetimi. Tamam.
Sıkıntı yok.
Benim Ertan Usta Aksu Köfte diye geçiyor.
Ben dün sana gönderdiğimde ben takip ettim zaten.
Bülent Gülkan. Tamam.
Bu şeyde gördüm orayı zaten.
Tamam, takip ettiyseniz oradan abi etiketleyin videoyu atarken.
Tamam.
Eğer Instagram'a atacaksanız.
Tamam. Hı?
Tamam.
Instagram atıyoruz abi.
Yani etiketlemek isterseniz tabii biz de paylaşalım.
Yo, biz şeref duyarız abi.
Tamam.
Ne demek?
Tamam.
<laughs> Çok teşekkürler abi.
O şelale için bir daha gelelim mi?
Çok sağ olun bakalım.
O, içeride şelale.
Şey. Oh. Wow. Arkadaşlar şu anda 1580 metrelik bir rotayı tamamladım. En uç noktasındayım. Gelenler buralara hep isimlerini yazmış. Biz yazmayız. Yazma taraftarı da değiliz. Doğaya hiçbir şekilde lütfen zarar vermeyelim.
Nasıl nasıl edelim de biz bu işe? Nikahımıza kıysın ünden gelin hocam emişe. Kaydırgıp bak Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işe? Nikahımızı kıysın ünden gelin hocam emişe. Cemile'min fistanı.